Ankara şehir merkezinde bulunan Kore'de Savaşan Türkler Anıtı Ankara'nın sembolü olmaya aday bir yer. Ancak tabii ki gezebilirsiniz. Çünkü çoğu zaman kapısı kilitli. Ancak parmaklıkların arasından burayı görebiliyorsunuz. Fotoğraf ya da video çekebiliyorsunuz. 1973 yılında iki ülkenin işbirliğiyle yapılmış olan bu anıt Kore'nin standart mimarisine uygun yapılmış ve altında mezar şeklinde yapılmış Kore'den getirilen toprağın olduğu bir bölüm var. Bu bölümün sağında ve solunda da Türkçe ve Korece çeşitli yazılar ve Kore'de şehit olan askerlerin isimleri var. 1950-1953 yılları arasında Birleşmiş Milletler'in kararından sonra Kore'ye gönderilen Türk askerleri özellikle Kunuri Savaşı'nda çok büyük kayıp vermişlerdi. 718'i Kunuri Savaşı'nda olmak üzere 741 şehit verilen Kore'de bu askerler Kore'deki bir şehitlikte yatıyorlar. Ancak onlar temsilen burası yapılmış. Siz de 2010 yılında yenilenmiş olan bu anıtı görmek isterseniz Ankara şehir merkezinde Gar'ın yakınlarında tabii açık bulabilirsiniz.